Belê gelê me hêja, weke hûn jî dibînin li vê meclisê jî bêtahamuliya li hemberî zimanê Kurdî û hemû bawerî din hene. Lê bira herkes baş bizanîbe. Ev tirsa we ye, hûn ê biçin H D P tê, H D P wê azadiyê, wê yekîtî, wê serkeftinê bîne vî welatî. Hûn têk diçin, em tên.
Gelê me yê bi rûmet, axaftina bi Kurdî, helbest û stranên bi Kurdî, şanoya bi Kurdî û heta fîtika bi Kurdî li vî welatî hat qedexekirin.
Devam ederseniz kesmek zorunda kalacağım.
Hevalê me yê bi navê Mehmet Binici, Mehmet Bin.
Sayın Baydemir, Kürdistan neresi?
Aha şurası Sayın Başkanım. Aha şurası. Aha şurası. Kürdistan şurası.
Geleceğimiz saflığın nişanesi, sevgi yumakları, tüm dünya çocuklarının çocuk bayramını içtenlikle kutluyorum. Tüm dünya çocuklarına savaşsız, sömürüsüz, kansız, gözyaşı olmaksızın çocuk işçiliği ve istismarının olmadığı özgür, mutlu bir yaşam diliyorum. Ayrıca tüm halkımızın ve İslam aleminin mübarek Miraç Kandilini kutluyor ve bu kandilin toplumsal barışa, hoşgörüye ve kardeşliğe vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli milletvekilleri, konuşmamı anayasa, parlamenter sistem ve çocuk hakları olmak üzere iki ayrı kısımdan oluşturacağım. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi, kurulduğu dönemde ülkedeki etnik inanç çeşitliliğinin önemi açısından bazı noktalardan eleştirilse de bugünden çok daha iyi olduğu muhakkaktır. Çünkü ilk meclise, kurucu meclise herkes kendi rengi, kimliği, kültürüyle, yani Türk Türklüğüyle, Kürt Kürtlüğüyle, Laz, Arap, Çerkez ve o gün Osmanlı bakiyesini oluşturan topraklarda seçilip gelen bütün milletvekilleri kendi kimlikleri hatta kıyafetleriyle geldiler. Arzu edilen düzeyde olmasa da bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası etnik kimliklere vurgu yapmadan ülkedeki çeşitlilikleri mozaik gibi görerek ülkedeki kimliklerin temsilini meclise taşıyabilmişti. Sonraki dönemlerde anayasanın geliştirilmesi, kapsayıcılığının genişlemesi, devleti merkezileşmeden yerelliğe, yerelliğe taşıması beklenirken bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile tekliğin inşa edildiği, çoğulculuğu reddeden, yerelleşme yerine merkezileşen, toplumun huzuru yerine iktidarların kalıcılığını esas alan, insan merkezli olmak yerine kurumları merkezine alan bir yapıya geçilmiştir.
Geliştirilen ve değiştirilen bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla maalesef sadece bir metin değildi, ülkenin aydınlık geleceğiydi. Sonraki dönemler bu tekçi ruh sayesinde ülkedeki askeri darbeler ile karşılaştı. yirmi yedi Mayıs altmış, yirmi iki Şubat altmış iki, on iki Mart yetmiş bir, on iki Eylül seksen darbesi ile ülkede siyaset sayesi, siyaset sahnesinde on yıllar ve nesiller heba oldu. bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası referanduma giden ve hiçbir zaman meşruiyet kazanamayan bir anayasa yapıldı. seksen iki Anayasası oranlar üzerinden eğer tartışılacaksa bu ülkede yüzde doksan bir nokta dört gibi yüksek bir oranla geçmiş olmasına rağmen bu ülkeye hiçbir zaman huzur, mutluluk, toplumsal barış ve kardeşlik getiremedi. Bilakis yüzde doksan bir nokta dört ile geçmiş olmasına rağmen otuz beş yıldır yaşamış olduğumuz huzursuzluğun, mutsuzluğun, kaosun, toplumsal kamplaşmanın bizatihi nedeni bir anayasadır. En son çözüm süreci olarak adlandırılan devletin Kürt halkı ile yüz yıla sari sorununu çözmesi ve bir barış ikliminde bütün sorunları tartışması ise otuz Ekim iki bin on dört M G K'sı ile maalesef, maalesef bozuldu ve A K P hükümeti çözüm sürecine son noktayı koydu. O günden beri şehirlerin maalesef yıkıldığı, binlerce insanımızın yaşamını yitirdiği ve yaralandığı, yine on binlercesinin tutuklandığı bir karanlık döneme girmiş olduk. Bu karanlık dönem on beş Temmuz darbe girişimine giden yolu bizzat açmanın temel sebebidir. Kürtlerin şehirlerinin özellikle yıkıldığı, katliamların gerçekleştirdiği, darbelerin on beş Temmuz darbesinin yapılmasından tam kırk gün önce söz konusu o talanı yapan generallere bizzatihi dokunulmazlık zırhı getirildi. Çünkü bugün Sur'un, Cizre'nin, Nusaybin'in, Şırnak'ın ve Yüksekova'nın tamamının sokağa çıkma yasakları döneminde operasyonlarını yöneten komutanların tamamı bir terör örgütü üyesi ve yöneticisi olmaktan içerideler. Tabii suç sadece üniformalarla, atlaslarla, libaslarla sınırlı değildir. Çünkü sivil siyasette darbelerden beslenmeyi bildi maalesef. on beş Temmuz darbesinden sonra darbeler olmaya devam etmiştir. dört Kasım'da milletvekillerinin tutuklanmasına yol açan bir yargı darbesi ve on altı Nisan'da referandumu, yani halkın oylarını sab- sabote eden Y S K darbesine bu ülke maalesef tanıklık etmiştir.
Bu anlamıyla sivil siyaset de darbecilerin zihniyetiyle hareket etmiş ve dört Kasım iki bin on altıda bu parlamentonun üçüncü büyük grubunun iki eş genel başkanı ve on iki milletvekilini tutuklamıştır. O günden beri ülke içte ve dışta önemli ölçüde itibar kaybına uğramış, siyasi, ekonomik, sosyal ve uluslararası alanda ülkemiz ciddi zararlar görmüştür. Bu topraklarda halk iradesinin bu çatı altında vücut bulduğu bu önemli günün yıl dönümünde ifade etmek isterim ki, bu hukuksuzluğun bir an önce son bulması ülkemizin imajı ve geleceği açısından oldukça önemlidir. Siyasi saiklerle yapılan tutuklamalar bu ülkeye içte ve dışta nasıl kaybettirdiyse bu hukuksuzluğun sona erdirilmesi ve siyaset alanında özgürlüklerin genişletilmesi ülkemizin içte ve dışta birçok açıdan önünün açılmasına, ülkemizin normalleşmesine, kardeşliğe, toplumsal barışa hizmet edecektir. Bu ülkenin daha fazla bu kaotik ortamı hak etmediğini özellikle ifade etmek isterim. Son anayasa taslağı basın özgürlüğü önündeki engellerin kalkacağına dair hiçbir somut verinin olmadığı, sansürlerin, yasakların devletin bekası adına devam edeceğini, farklı inanç ve kültürlerin yok sayılacağı, kadının eşit yurttaşlık haklarının tanınmayacağının, işçinin, emekçinin hakkının gasp edileceğinin ve tüm bu sorunların çocuklarımızın geleceğini doğrudan etkileyeceğini ifade etmek isterim. Değerli milletvekilleri, ülkemiz maalesef eril ve militarist bakış açısını çocuklarımızın üzerinden devam ettirmektedir. Çocuk dünyanın her yerinde çocuktur ve hakları korunmak tüm insanlığın görevidir. Devletler ise bu gerekliliklerini yerine getirmekle mükelleftir. Bir çocuğun ilk hakkı yaşam, beslenme ve güvenlik ise ikinci hakkı dünyaya geldiği ana dilini öğrenme ve eğitimini bu dil üzerinden sürdürmesi hakkıdır. Ancak Türkiye'de Türkçe dışında tüm diller baskı ve asimilasyon politikalarına maalesef maruz bırakılmaya devam etmektedir. Devlet yükümlülüklerini yerine getirmediği gibi yerel yönetimlerin ve özel kurumların ana dilde eğitim konusundaki girişimlerini bazen yönetmelikler, bazen K H K'lar, cezalar ve bugünlerde de kayyumlar eliyle engellemektedir. Geçtiğimiz bir buçuk yıl içinde maalesef çatışmalı ortamdan dolayı yerinden edilmek zorunda kalan, sağlık haklarına ulaşamayan binlerce Kürt çocuğunun bu ülkede hala yaşamını sürdürdüğünü üzülerek ifade etmek isterim. Sadece A K P hükümetleri döneminde bu ülkede altı yüze yakın çocuğun kolluk güçlerinin ateşiyle öldürüldüğünü göz önünde bulundurulacak olursak ve bunların büyük bir çoğunluğunun da uluslararası yargı temelinde de cezalandırıldığını yine göz önünde bulunduracak olursak bu konunun hangi boyutlarda olduğu daha iyi anlaşılacaktır. Bu konuda siyasi partilerin, S T K'ların söylemleri, raporları ve tespitleri mevcut olmakla birlikte bunun yanı sıra uluslararası kurumların da geniş kapsamlı raporları mevcuttur.
Gelecekte detayları ortaya çıktıkça herkesin birey olarak tüm bu yaşananlar olurken sessiz kaldık diye yüzleri kızaracak ama bu ülkenin geleceği açısından iş işten geçmiş olacaktır. Oldukça can alıcı bir noktayı da sizlerle paylaşmak isterim. Şu gün şu saatte cezaevinde olan annelerin bir yaşından küçük çocuklarıyla birlikte cezaevi koşullarını sürdürdüğü bir ülke gerçekliğine sahibiz. Bu konuda kamuoyunda çokça tartışıldığı için sekiz aylık Miraz Bebek, on üç aylık Roza Diner, on aylık Roza Yakutlu ve daha beş yüz elli çocuk bugün annelerinin yanında cezaevlerinde bulunuyor. Devlet çocuklarının geleceğine yatırım yapacağına çocukların kalacağı cezaevlerine yatırım yapıla, yapar hale gelmiştir. Değerli milletvekilleri, çocukları birer istatistiksel veri olmaktan çıkarıp bizim geleceğimiz olduğunu kabul etmemiz gerekmektedir. Bu ülkenin ve tüm dünyanın geleceği bizlerin yapacağı planlamalarda değildir. Bu ülkenin geleceği hükümetlerin ve siyasilerin yaptığı planlamalardan ziyade çocuklarımızın barış, özgürlük ve bilim, bilimsel hayal güçlerinde olduğunu hepimiz kabul etmeliyiz. Bu bir sorumluluk olduğu kadar her birimiz için aynı zamanda zorunluluktur. Çocuk